Klonlarında diyeyim B, e, I R F beş yüz on MOSFET'i kullanılıyor. Bu I R F beş yüz on MOSFET'ini ben de kullandım. B S yüz yetmişlerin yerine kullanılıyor. Biraz daha yüksek ampere dayanıklı, e, ve çıkış gücünü arttırdığını söylüyorlar. E, Çin malı klonlarında I R F beş yüz on kullanılıyor ve çıkış gücü on watt'a kadar yükseltilebiliyor o cihazların. Tabi sadece bu MOSFET'ten kaynaklandığını düşünmüyorum ama amatörce sohbetler, e, adı altında düzenlenen sohbetler oluyor. Bunların birine Barbaros abi de katılmıştı. Hatta orada kendisine de sormuştuk bu I R F beş yüz on muhabbetini. Şimdi normalde I R F beş yüz on kullanılabilir fakat bu üst frekanslarda bir baskıya sebep olduğunu söyledi. Doğru olabilir, bir şey diyemiyorum. Ben yirmi metre bandı için, e, kullandım ve test ettim. Yani bu Yeni Zelanda spotlarını aldığımı söylediğim, e, yirmi metre bandındaydı. Belki daha üst frekanslarda baskı oluyor olabilir. Hatta belki B S yüz yetmişlerle daha üst wattlara çıkılabilir ama B S yüz yetmişler küçük olduğu için, yani benim tecrübe ettiğim kadarıyla beş wattın üzerine çıkmıyor. Yaklaşık dört wattta falan sağlıklı çalışıyorlar. Birinci sebebim buydu. Isıyı azaltmak. I R F beş yüz on biraz daha, e, yüksek ampere dayanıklı olduğu için çok çabuk ısınmıyor benim gözlemlediğim kadarıyla ve şöyle büyük bir, e, soğutucu blok koyduğumdan daha da ısınmıyor. E, şu an çıkış gücünü ölçemiyorum. Elimde wattmetre yok. Fakat giriş gücünü ölçtüğüm zaman şu an P A bias değerini cihazdan full dediğimde yaklaşık olarak dokuz buçuk veya dokuz nokta yedi watt civarında bir güç çekiyor cihaz. Tabii bunun tamamını, e, R F olarak dışarı atmıyordur ama yaklaşık olarak sekiz watt verdiğini düşünüyorum açıkçası. E, çünkü çok güzel, e, spotlar aldığımı tekrardan söylemiş olayım. Şimdi bunu şöyle bir pervane ile besliyorum. Ben <laughs> ikinci video kaydım olduğu için normalde bunun ucuna bir tane U S B kablo bağlıydı. Bu U S B kabloyla ben bilgisayarın çoklayıcısından normalde çıkış yapacağım zaman bağlayıp pervaneyi çalıştırıyorum. Ama bugün bunu cihaza adapte etmek istiyorum. Yani cihaz açıldığında bu pervane otomatik olarak çalışsın. Yani sıcaklık sensörüyle falan uğraşmak istemiyorum açıkçası. Çok teferruatlı olur. Hiç gerek yok. Şimdi şöyle bir problem var. Bu cihaz on iki voltla çalışıyor. Ama bu, bu pervane beş voltla çalıştığı için direkt olarak güç kaynağından besleyemiyorum. Şöyle bir muhabbet var. Bu devrenin üzerinde beş volt regülatör var. Ama bu regülatör R X tarafında olduğunu düşündüğüm F S T otuz iki elli üçü besliyor. Şimdi normalde oradan da besleyebilirim ama F S T'yi beslediği için bu pervanenin herhangi bir arızalanması veya yanması durumunda bunun cihaza da veya F S T'ye de zarar vermesini engellemek istiyorum. O yüzden elimde bir tane de beş volt regülatör var. Bu regülatörün orta bacağı yok çünkü ilk videoda ben bunun orta bacağını kestim. Niye kestim? Herhangi bir kısa devreyi veya teması engellemek istiyorum.
Orta bacak zaten beş volt çıkışımız. Aynı zamanda bu üstteki soğutma bloğuyla da kısa devre. Yani ben buradan direkt olarak beş voltu alabileceğim. Onu da şu şekilde cihazın yan tarafına bir yere sıcak silikonla yerleştiririm diye düşünüyorum. Yani şöyle bir yere. Peki buna gücü nereden vereceğiz? Normalde bu cihazda iki tane güç girişi var. İkisi de on iki volt. Bir tanesi şuradaki beyaz giriş. Jacklı giriş. Şöyle göstereyim. Gösteremedim. Bir tane de ekranın altında normal bu şu tür girişler için tasarlanmış bir soket oturtma yeri var. Ama Barbaros abi bunu tasarlarken muhtemelen bu jackların e, ince ayaklı olanları üzerine tasarlamış. Ama genelde Türkiye'de ben bunu bulamadım. Yani bu kalın bacaklı olanlar var genelde. Dolayısıyla ben buradan direkt olarak kablo çek. E, buradan kablo çektiğim için şuradaki giriş boşa çıktı. Elimde de bunu oturtabilecek bir tane jack var. Şimdi ben bu jack'ı buraya yerleştireceğim. Bu jack'ın kabloyla da elimdeki on iki volt beş volt regülatörü besleyeceğim. E, bu girişler paralel olduğu için bir sıkıntı yok. Aynı zamanda, e, girişlere paralel bir tane de kapasitör olması benim işime geliyor. Hadi başlayalım bakalım. Evet. Projemizin son hali bu şekilde. Ee, işte silikonlar kurusun falan derken <laughs> ben akşam sahurdu falan derken bunu bitirdim. Şimdi hala denemedim. Şimdi bir akümüze takalım bakalım, deneyelim. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Hatta şöyle göstereyim. Dın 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 dırı dırım. Boom. Bir şey değil mi? Fazla hızlı dönüyor. Bir tık şüphelendim. Beklediğimden fazla hızlı dönüyor. Bunu bir kontrol etmem lazım. Aslında hızlı dönmesi güzel bir şey ha. Yani eğer beş voltta bu kadar hızlı dönüyorsa şu an ben okeyim yani. Takıyorum tekrar. Evet, buradan çıkış on iki volt. Böyle olmaması gerekiyor. Şimdi dostlar, ee, biraz araştırdım ama tam olarak istediğim şeyi bulamadım. Aslında çalışıyor gözüküyor ama voltajı beş volta kadar değil de biraz düşürüyor. Aslında bir yandan iyi oldu. Aklıma farklı bir şey getirdi. Yani bu pervane uzun süreli on iki volta dayanmazdır muhtemelen ama elimde şöyle bir potansiyometre var. Şimdi ben bu potansiyometreyi burayı koyarsam aklımdaki proje potansiyometre ile pervanenin hızını istediğim gibi ayarlayabilirim. Hadi bir yerleştirelim bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum.
Evet, şimdilik böyle basit olarak yerleştirdim. Bakalım istediğimiz gibi çalışacak mı? Ondan sonra da sıcak silikonla sabitleriz. <laughs> Tabii çok hassas oldu yani. En sonlarda çalışmaya başlıyor. Biraz da olsa hızını <laughs> kontrol edebiliyorum. Evet, üçüncü günden selamlar. <laughs> Başladığımız yere geri döndük. E, maalesef yaptığım şeyleri sökmek zorunda kaldım. Aslında buraları kesecektim ama e, neler yapıp başa döndüğümü de görün istedim. En azından böyle direkt bir proje sıfırdan yapıp tek seferde olmuyor. <laughs> Onu bir göstereyim istedim. Şimdi tekrardan en başa döndük. Niye böyle oldu? E, pervanenin beş voltla çalışıyor olması beni zaten şüphelendiriyordu. Kullandığım regülatör de istediğim sonucu vermeyince potansiyometre eklemiştim ama ayarlı direncin de kapasite ayarı e, çok e, geniş olduğu için yani çok ufak bir harekette en son gücü sağlıyor. Yani on iki volt için konuşuyorum. Yani çok böyle milimetrik oynamam gerekiyor ve istediğim gibi belki beş volta yaklaştırırım diyordum ama çok fazla hassas yani. O yüzden istediğim sonucu bulamadım. Aslında bir süre en başa döndürmeyi de planlıyordum. Bizim bir Telegram grubunda muhabbet ederken aklıma bir fikir geldi. Yine <laughs> Uğur abim projeyi merak edip sorunca bir tane güneş paneli almıştım. Bu cihazı ben şimdi portable hale getiriyorum ki kamplarda kullanabileyim. Yakın zamanda da bir kamp projem var. Onun için bir güneş paneli almıştım ama güneş panelinden dolayı güzel bir kazık yedik. Yani güneş paneli çalışıyor, istediği voltu sağlıyor ama yüke bindiği zaman bir watt bile üretemiyor. Onun yanında gelen böyle bir adaptör var. Bu yirmi dört volta kadar zannediyorum ki giriş gücü var ve buradan gördüğüm kadarıyla içinde kapasitör falan da var. Yani sabit beş volt veriyor bildiğim kadarıyla, ölçtüğüm kadarıyla daha doğrusu. Şimdi bunun içini açacağım. Bunu da şu şekilde monte etmeyi düşünüyorum. Yani sıcak silikonla burayı yapıştırırım veya şöyle ters yapıştırırım. Bunu böyle yaptıktan sonra U S B portlarının beş volt çıkışlarından paralel olarak pervaneye bir tane hat çekeceğim. Böylece pervane sabit beş voltla besleniyor olacak. Aynı zamanda ne işime yarayacak? Bu telsizle Q S O yaparken log tutmam gerekiyor. Yani gerekmiyor da genelde log tutuyorum. Cep telefonunda log tutarken şarjının bitme ihtimalini azaltırım. Diğer U S B portundan, hatta iki U S B portu da kullanılabilir durumda olacak. Bu pervane çok fazla bir güç çekmiyor. Bu U S B portundan aynı zamanda telefonu da besleyebilirim veya işte U S B ışıklar falan oluyor ya, o tarz şeylerde de kullanabilirim gibi bir fikir geldi. Baştan bunu bozmayı düşünüyordum ama bozmadan daha fazla fonksiyona sahip olabilirim gibi geldi. Hadi bakalım bir de bunu deneyelim.
Evet, projeyi şimdi bitirdik. Bir bakalım. Şimdi buradan kabloyu böyle çektik. Yan tarafından bir kesik açmam gerekti. Ama burada gözükmediği için bir sıkıntı yok. Şunu şöyle bağladım. Yine estetikten uzak bir <laughs> bağlantı. Ama en azından e, pervaneyi açıp kapatmak için bu şeyi çıkartabilirim. Aklıma yaparken bir sıkıntı geldi. Ee, bunun üzerinde üç ampere kadar çektiğini söylüyor. Ben üç ampere kadar çektiğine inanmıyorum ama yine telefonlar fazla akım çekebilir muhtemelen. Ve bu on iki volt, yani şurada gelen, e, pilden gelen on iki volt devrenin üzerinden buna geleceği için yüksek akım problem çıkartır mı emin değilim. Umarım çıkartmaz. Neyse, <laughs> en azından bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Boom. <laughs> Pervane çok güzel çalışıyor. Doğru çalışıyor. Ee, bunun da ışığı yandı. Bunu da bir denemem lazım. Ee, telefona gönderiyoruz. Evet, pervanede biraz değişiklik oluyor bunu takınca <laughs> ama güzel oldu. <laughs> Evet, yani kampta zaten on iki volt bir aküm var. Bu aküyü de söylemem lazım. Tango Alpha iki Echo India Alpha. İbrahim abi, buradan kendisine o kadar teşekkür ederim ki şu akü için çok fazla katkı sağladı bana. Bu on iki volt on sekiz altı yüz elli pillerden yapılmış bir akü. B M S devresi var içerisinde. Zaten bununla, e, telefon ve diğer ekipmanlarımı şarj ederim diyordum ve bunu beş volta düşürmek için benim bir tane bu araçlarda kullanılan çakmakla çakılan şarj U S B devreleri vardı. Ben onun içini açıp almıştım ve bu aküyü adapte etmeyi düşünüyordum ama bu birazcık ampere dayanırsa benim bütün işimi görecektir muhtemelen. Çok güzel oldu ya bence. <laughs> Kablolar biraz estetikten uzak oldu ama en azından çalıştığını görmek güzel oldu. Evet, bu projede de benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır veya bir şeylere, e, ışık tutmuştur, fikir vermiştir diye düşünüyorum. Sonraki videolarda umarım görüşürüz. Kendinize iyi bakın.